Okan Buruk ve yönetimden daha çok inanmıştı Osimhen tura yani. Aidiyet duygusuna bakar mısın? iki iki oldu, adam topu alıyor, santraya götürüyor. Bu adam terinin son damlasına kadar oynayacak abi.
Okan Buruk büyük bir taktisyen aslında ya. Gerçekten. Yani ben bunu e, maçta bir kere daha gördüm çünkü Mourinho planı anlamasın diye, Fenerbahçe derbisinde Mourinho planı anlamasın diye plansız çıktı sahaya.
Kostić de ileri, ileride kaldığında Yunus Akgün orayı çok rahat zorlayabilecek bir oyuncu. Şimdi Cuesta ile bu maça başlarsın. En-Nesyri ile kafa topuna nasıl çıkaracaksın abi Cuesta'yı?
E, Günay bizi tarihi farktan kurtardı.
Kesinlikle. Günay'a da helal olsun. Yunus Akgün önemli bir oyuncu Galatasaray için. Biliyorsun sene başı Zaha işte Ziyech'le ilgili hani gidecek söylentileri çıktığında ya Galatasaray'ın kenar oyuncusu Yunus Akgün olur mu gibi eleştiriler vardı. Kardeşimiz de çıktı sahaya. Her maç golünü attı, asistini yaptı. Çok önemli puanlar kazandırdı Galatasaray'a. Özellikle ceza sahası dışından attığı bir, birkaç gol var. Yani formayı aldı adam. O yüzden hızlı Galatasaray'ın oyunu biliyorsun hızlı, presli bir oyun. Yani kenarda Yunus Akgün oynaması Galatasaray'a büyük bir hız kazandırır. Fenerbahçe'de zayıflatır diye düşünüyorum. Ama tabii idmana bugün çıktığı için e, yarın da sonra idman var. Muhtemelen hani maçı on bir başlamayacak. Ama Galatasaray için ben büyük hani bir etki yapacağını düşünüyorum oyuna. Çünkü altmıştan sonra biliyorsun Galatasaray'ın yedek kulübesi şu an biraz daha zayıf olduğu için yani Yunus Akgün'ün iyileşmesi takım için olumlu olacaktır. Özellikle böyle derbilerde. Çünkü Fenerbahçe'de üçlü oynadığı için bazı hani oy, hücum oyunsal hücumda Kostić de ileri, ileride kaldığında Yunus Akgün orayı çok rahat zorlayabilecek bir oyuncu. Yani Yunus Akgün'ün dönmesini ben Galatasaray için çok olumlu olduğunu düşünüyorum. Tam zamanında döndü diyebilirim. yirmi yirmi beş dakika, otuz dakika belki fedakarlık eder, iğneyle çıkar. kırk beş dakika oynarsa Galatasaray oyununa hani etkisi olur diye düşünüyorum açıkçası.
Hazır bireysel performanslardan başlamışken aslında oradan devam etsek çok daha güzel olur gibi.
Kesinlikle.
E, Cuesta ismi sürekli aslında taraftar tarafından e, sorgulandı. sekiz milyon euro bir bedelle ve transferin aslında son gününden son gününde gelmesiyle alakalı. E, sadece ilk yarıda dokuz tane pas kaybı yaptı. Pas hatası yaptı diyelim. Daha doğru olur öyle söylemek. Cuesta izledin mi A Z Alkmaar maçında? Nasıl yorumlarsın Cuesta'nın performansını?
Yani ben sana şöyle söyleyeyim. Seninle gel konuşmuştuk. Geldiğinde de ben açıkçası biraz şüpheli bakıyordum. Hani özellikle boyunun kısa olduğundan bahsetmiştim. Ab- e, Davinson Sanchez takım arkadaşı ama hani bazı pozisyonlarda yani net e, pozisyon alamıyor. Çok pas hatası yapıyor. Bilmiyorum takıma mı alışmadı, düzene mi alışmadı? Yani açıkçası sahada ne yaptığını bilmiyor gibi şu an gözüküyor.
Yani o yüzden dedim sen şimdi Cuesta ile bu maça başlarsın. En-Nesyri ile kafa topuna nasıl çıkaracaksın abi Cuesta'yı? Yani büyük sıkıntı yaşar yani Galatasaray. Yani büyük bir transfer hatası olduğunu düşünüyorum. O zaman da şüphelerim vardı. Ben oraya daha baba bir stoper bekliyordum. Davinson Sanchez'i, Abdülkerim'in yanına. Nelsson'u beğenmedi bu Galatasaray taraftarı. Nelsson'la şampiyon olmuştu yani Galatasaray sonuçta. E Nelsson gidiyorsa en azından onun ayarında bir defans gelebilirdi. Yani şu an beklentilerin çok altında gidiyor. Yine tabii büyük konuşmayalım, yanılabiliriz belki ama ben açıkçası pek umut göremedim. Yani bu maçta da olası bir mağlubiyet olur. Cuesta da o maçta oynarsa hem yönetim hem Cuesta'ya büyük tepkiler olabilir. Okan Buruk'un ben yani böyle bir hata yapacağını düşünmüyorum. Yaparsa Cuesta çok eleştiri alır. Artık sene sonu gider yani. Artık sözlü tazminatını verip yollar Galatasaray yani.
Peki tekrardan bireysel performanslardan devam edelim o zaman.
Tabii.
Ee, Şalay gerçekten e, artan bir performansı var.
Evet.
Son iki maçta Az Alkmaar ağlarına iki gol attı.
Evet.
Ee, çok büyük bir aidiyet oynuyor aslında. Sürekli koşuyor, mücadele ediyor.
Potansiyeli zaten vardı bu oyuncunun. Çok büyük bir artış gösterdi performans olarak. Yunus Akgün'ün olmadığı dönemi iyi geçirdi. Yani farklı hani meziyetleri var oyuncunun. Öyle bir bölgemde oynayayım, orada hani sağa çekeyim, orta atayım yok, şut açıyor, atıyor, koşu atıyor, orta atıyor. Farklı yönlü bir oyuncu. Ne bileyim kenarda da oynatırsın bu oyuncuyu. Orta sahada da belki oynatırsın. Yani farklı meziyetleri var. E, Yunus Akgün de bence zaten başlamayacaktır sakatlıktan yeni çıktığı için. Yani kenarlarda Salah'ı Barış yapabilir diye düşünüyorum ben açıkçası hocanın. Salah'ın bu patlayıcı hani gücünün performans şu an artmışken de kullanacağını düşünüyorum. Hani muhtemelen Okan Hoca isteyecektir yani. Üçlü oynuyor Fenerbahçe. Muslera uzun oynadığında, Osimhen topu indirdiğinde arkaya koşu atın. Hani savunmaya zorlayın Barış Alper'le Salah'a mutlaka diyeceğini düşünüyorum. Yani sana yüzde yüz katılıyorum. Salah'ın performansı şu an Galatasaray taraftarı da memnun zaten. Yükselerek devam ediyor. Derbide de hani kilit olacaktır Yunus Akgün oyuna girene kadar diye düşünüyorum açıkçası.
Galatasaray taraftarlarının özellikle sosyal medyada konuştuğu bir konu var. O da Muslera'nın performansı ve Günay'ın son dönemdeki özellikle Az Alkmaar maçındaki kurtarış sayısı. Yani gerçekten hani herkesin söylediği tek bir şey var.
Evet,
Günay bizi tarihi farktan kurtardı.
kesinlikle.
Ee, ne düşünürsün Günay'ın artan performansında? Derbide Günay mı çıkmalı sence?
Ya şu an Okan Buruk onu yapamaz bence ya. Ha, yani Muslera varken yapamaz. E, bu derbileri yalayıp yutmuş bir adam. Muslera dediğin adam kaç tane kupa aldı geldiğinden beri Galatasaray'a? Beş tane şampiyonluğu var galiba. Yani bunlara direkt etki etmiş, en az ikisine bence etki etmiş bir oyuncu. En azından bu tecrübe için Okan Buruk Muslera ile başlayacaktır ama Günay'a da helal olsun. Yani yok Muslera giderse Berke gelsin, biliyorsun çok konuşuldu. Başka biz de konuştuk. Türk bir kaleci mi alınsın? Adam çıktı sahaya abi, çatır çatır oynadı yani. Helal olsun. Yemin ediyorum sana ben de çok korkmuştum. İçerideki bu son maçta hani iki üç tane daha yirmi dakikada top çıkardı Galatasaray maçında, Alkmaar karşısında. Gerçekten büyük bir tarih farktan kurtardı Galatasaray'ı. Yani de, bu, bu belki de bir mesajdır yani. Ben de Galatasaray'ın kalecisi olabilirim. Berke'ye ya da başka birine gitmenize gerek yok diye adam gösterdi. Ama dediğim gibi derbiye tecrübesiyle Muslera ile başlayacaktır. Ama Muslera kazayla bir hatalı gol yerse yine yani büyük sıkıntı çıkabilir. Hani herhangi bir ıslıklanma olmaz umarım ama böyle de bir düşüncem var. Yani dediğim gibi Muslera ile başlayacaktır. Ama Günay'ın performansı da takdir edilesi gidiyor. Ben de gerçekten hani artık şu milli takım kaleci olayını bilmiyorum da hani biraz değiştirmek lazım sanki, değil mi? Yani milli takım kalecisi ne bileyim hani şu an altıncı yedinci sekizinci sıradaki takımların kalecileri şu an bizde milli takımda. Ne bileyim Günay olsun, Berke olsun, İrfan Can Eğribayat var. Yani biraz da artık böyle kalecilere geçmesi lazım milli takımında. Düşüncem o yönde. Bakalım Muslera ile başlayacaktır Okan Hoca'ya. Şaşırtmaz bizi diye düşünüyorum.
Peki bu soru biraz daha hani senin kişisel görüşünle alakalı olabilir aslında ama Osimhen ismi zaten hani flash bir isim. Burada hani Osimhen'in kalitesini konuşmayacağız tabii ki ama e, A Z Alkmaar maçında benim çok dikkatimi çeken bir sekans oldu.
Abi, tabii.
Şalay topa vurdu. Dakika yedi veya on beş, yani o aralarda bir şey. Daha maçın çok başı. Şalay topa vurdu. Kaleci topu çeldi. Osimhen birden topa koştu. Hemen korner kullanalım diye. Topu aldı hemen koşa koşa o, nokta, o noktaya getirdi korner vuruş noktasına. Ee, hemen korner kullandırdı. Ee, hep böyle bir işte takımı için e, saati gösterdi hakeme.
Çok güzel.
Ee, bu yani bu adanmışlık Beni çok şaşırttı. Sen hiç böyle bir futbolcu gördün mü?
Abi işte niye yüz milyon, niye yetmiş milyon ya da şu an, değil mi? Aidiyet duygusuna bakar mısın? Hani bugünkü mevzumuz derbi diye çok Avrupa mesaisine girmedim Galatasaray ve Okan Buruk'un ama net bir başlık vereyim sana. Okan Buruk ve yönetimden daha çok inanmıştı Osimhen Tur'a yani. Osimhen tek başına Okan Buruk'tan daha çok inanmıştı yani.
Evet.
iki iki oldu, adam topu alıyor, santraya götürüyor. Abi sen bir Avrupa maçına çıkmışsın. Osimhen var ya sahada. Bu adam nereye geldi? Türkiye Ligi'nde şampiyon olayım, yıldız takayıma gelmedi ki. Bu adamın yeri Avrupa sahnesi. Bu adam star. Dünya starı. Bu adam hep ister yani buraları. Ama ne yazık ki Galatasaray ve Okan Buruk golden sonra zaten oyuncu değişiklikleriyle maçı artık bittiğini ilan etti. Yani Osimhen bu. Ben şaşırmadım biliyor musun? Sana çok net söylüyorum. Abi bu adam zaten böyle bir adam. Bu adam suratı niye yani bu takıyor? Bu adam her topa giren son dakikaya kadar terini mücadelesini veren bir adam. Beni hiç şaşırtmadı. Göreceksin derbide de yine aynısı olacak. Takım düşecek, ne bileyim tribün düşecek. Bu adam oynayacak. Bu adam parasının hakkını sonuna kadar veriyor. Ben gerçekten takdir ettim. Yani sahada da inanılmaz, yani inanılmaz bir şeydi o anlar. Hani maç gol yiyorsun, adam koşuyor. Futbol doksan dakika. Adam yani inanıyor. Niye inanmasın abi? Yani Alkmaar'ın şu an bütçesi yetmiş milyon euro. Senin bütçen iki yüz yetmiş milyon euro. Yani ben Osimhen'i gerçekten takdir ettim. Göreceksiniz. Derbide de aynı şekilde. Galatasaray ne bileyim gol de yese, yenik duruma da düşse bu adam terinin son damlasına kadar oynayacak abi. Sana da katılıyorum. Yani bunun en büyük örneği Dzeko'dur. Osimhen de ikidir yani şu an yeni geldiği için. Bak yani Türk futbolcularımızı yine eleştirmek istemiyorum. Ya da yabancı bazı gelip hani maaşlarını, tazminatlarını alıp giden. Örnek olsun size abi bu Dzeko'lar, Osimhen'ler. Bak adamların neye ihtiyacı var ki abi bu hayatta? Ne daha ister ki bu adam? Hayatını, parasını kazanmış. Yani torununun torununu geçindirecek bu adamların parası, şanı, şöhreti var. Adam işte karakter, aidiyet bu yani. Ben o yüzden çok takdir ettim Osimhen'i, öyle söyleyebilirim sana.
Evet. Madem UEFA dedik, aslında ben de pek fazla girmek istemedim ama Okan Buruk büyük bir ta- taktisyen aslında ya. Gerçekten. Yani ben bunu e, maçta bir kere daha gördüm çünkü Mourinho planı anlamasın diye, Fenerbahçe derbisinde Mourinho planı anlamasın diye plansız çıktı sahaya. E, benim tek gördüğüm şey Osimhen'i şişir, Osimhen kafayla açsın. Hani
Kesinlikle öyle. Halı sahada ya da deriz ki hani ileride güçlü oyuncumuz var, abimiz var bir tane hani fizikli kalıplı. Onu oynayalım, oradan pozisyona girelim. Yani Okan Buruk herhalde son maçta Mourinho taktiğini vermek istemedi gibi ben de düşündüm. Yani gerçekten sahada hiçbir şey yoktu.
Hani yani düşünsene ya, bir takımın hani forvet hattı Morata, Osimhen, Icardi. Hani Batshuayi'yi de yolladılar ha hani. Belçika milli takımda doksan maça çıkmış, yirmi yedi golü var falan. Hani yirmi beş gol de geçen sene attı. Böyle bir kadro var. Ne bileyim bu kadronun Avrupa'ya yani bu kadar istememesi Okan Hoca'nın ya da yönetimin mi bilmiyorum. Sadece Türkiye Ligi'ne odaklanması. Abi zaten Türkiye Ligi'ni Galatasaray'ın forması zaten en kötü ikinci olur yani. Galatasaray bu ligde hocasız iki kere falan şampiyon oldu ya. Yardımcı hocasıyla. Hani çok ilginç geldi bana bu Avrupa hedefinde Okan Buruk'un hedefleri arasında yani Avrupa yok abi demek ki. Bence olmalı ama ben izleyici olarak hani Galatasaraylı olsam olmasam da ben Avrupa Fatih'iydi Galatasaray zamanında yani. Bilmiyorum. Çok şaşırdım. Artık derbiye odaklanacak Okan Buruk. Yapacak bir şey yok.